Hepinize merhaba arkadaşlar, Kerem Saltık kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şu ana kadar belki de hiç bilmediğiniz P U B G Mobile'deki beş tane gizli yeri göstereceğim arkadaşlar. Umarım videoyu sonuna kadar izleyip kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmazsınız. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
لعبت السوداء. هاي كذا لعبت والله لا لعبت.
Şimdi arkadaşlar School'ların evlerine atlayalım. Birinci gizli yerimiz School'ların evlerinin yanındaki ağaç arkadaşlar.
خوف عني مطر لا وصلت لعبت.
Şimdi size göstereceğim.
اكو حراقي خلي حرقي. شنو يستهلك؟
İniş yapalım, güzel bir iniş.
حتى
Başta arkadaşlar o School'un evindeki evi lootlayacağım.
اي عوفه عوفه السموك.
Silah, kask falan bulacağım.
Marked a location.
Sonra da size gizli yeri göstereceğim arkadaşlar.
عوفه.
Bu evi arkadaşlar karıştırmayın. Şimdi hızlı bir loot yapalım arkadaşlar. Silah falan çıkarsa kask falan bulalım. Silah yok ya. Ha, piston buldum. Şimdi arkadaşlar şuradan böyle atlıyoruz arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki ağaca atlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mini iki, mini ile iki x falan bulursanız çok güzel gider arkadaşlar. Bak ağaç bak oldu arkadaşlar. Ağacın içindeyiz şu an. Sonra da hemen şu önümüzdeki evin eve de geçebiliriz atlayıp üçüncü katına da çatısından. Çok iyi bir yer arkadaşlar. Şimdi diğer video gizli yerimize geçelim. Bu gizli yerimiz Sosnovka Military Base arkadaşlar. Erangel'de. Hızlı bir iniş yapalım. Bu yeri belki çoğunuz biliyorsunuzdur arkadaşlar ama düşmanlar sizi yüzde doksan bulamazlar arkadaşlar. Çünkü onların aklına gelmez öyle bir yer. Mesela silahınız yok ama düşmanlarda silah var. Hemen oraya saklanabilirsiniz hızlıca.
Şimdi buraya zıpladınız. Yine üstüne çıkıyorsunuz. Yine zıplıyorsunuz arkadaşlar. Tam da orası oluyor arkadaşlar. Burada düşmanlar sizi yüzde doksan bulamazlar arkadaşlar. Bence buraya en iyi saklanma yeri arkadaşlar. Burada pusu da kurabilirsiniz silahınız falan varsa. Şimdi arkadaşlar diğer videomuza da şimdi geçelim. Bu arkadaşlar çok güzel bir bug Livik modunda arkadaşlar. Yeni gelen iki bin yirmide gelen güncellemedeki Livik mod arkadaşlar. Bu çok iyi bir yer arkadaşlar. Mister'inde Mister'inde ki yanındaki evlere atlıyorsunuz arkadaşlar. Atladıktan sonra gördüğünüz gibi burada bir dağ gibi yokuş var böyle. Gördünüz mü? Açık orası. Oraya böyle giriyorsunuz arkadaşlar. Ve saklanabiliyorsunuz. Düşmanlar ateş ederse size okları değmiyor arkadaşlar. Vuruşları. Korunabiliyorsunuz. Bir de görünmüyorsunuz arkadaşlar. Ama böyle ilerlediğinizde kendisi, kendisi yukarıya size atıyor arkadaşlar. Mesela şimdi bekleyelim, bot falan gelir belki. Bakın. Gördüğünüz gibi ben buradan ateş de edebiliyorum arkadaşlar. Ama düşmanlar bana ateş edemiyor. Aha, bot geldi. Şimdi deneyelim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi botun ateş ettiği mermiler bana gelmiyor arkadaşlar. Şimdi onu vurmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi vuruyorum. Şimdi arkadaşlar diğer yerimize geçelim arkadaşlar. Diğer gizli yerimize, üçüncü gizli yerimize geçelim. Bu gizli yerde arkadaşlar yüzde elli fişek çıkıyor arkadaşlar ama bakalım şimdi bana, bana fişek çıkacak mı diye. Çıkmayacak. Bu yer Milty Power'da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aralık var burada. Bakalım fişek çıkacak mı diye. Bazen çıkıyor fişek arkadaşlar. Fişek yok mu? Ya arkadaşlar fişek yokmuş be. Çok üzüldüm. Fişek çıkar zannettim ya. Bu yerimiz de böyle arkadaşlar. Şimdi diğer videoya geçelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. So, bir de sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Gerçekten.
Şimdi bu yer arkadaşlar yine Livik, Livik modunda Waterfall şelalede arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki tane var arkadaşlar. Üç tane hem de. Biz bunun birincisine değil ikincisine atlamalıyız arkadaşlar. Orada bütün oyun pusu kurabilirsiniz ya da rank kasabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şelalenin arkasına geçtim arkadaşlar. Burada saklanabilirsiniz. Düşmanlarınız sizi hiç göremez arkadaşlar. Silah falan bulursanız da adamları öldürebilirsiniz. Rank kasabilirsiniz. Oyun alanı orada olursa da iyi bir oyun geçirebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir değil iki değil üçüncü şelale arkadaşlar. Ama ikinci kattaki üçüncü şelale arkadaşlar.